Merhaba arkadaşlar, Aşk şeyiz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen Emanet'in başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haber olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir varsanız değerli izleyicilerim umarım her zaman bizimle kalırsınız. Güle güle arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.